Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber güvercin vlogumuzun ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Yani güvercinlerde olan bitenleri anlatacağım. Kümeste ne var ne yok. Bütün kuşlarımda ne var ne yok onlardan bahsedeceğim. Kötü bir haberim var sizlere. Onun öncesinde arkadaşlar çok, çok küçük bir duyurum var. Hemen onu yapıp daha sonra videoya geçeceğim. Arkadaşlar bu bizim bir şu anda çekilişimiz var. Arkadaşlar o çekilişe katılmak isteyenler şu sağ üst köşede i butonu var. Oradaki videoyu izlesinler arkadaşlar. Katılma şartları nedir? Ödüller nelerdir arkadaşlar? Orada hepsi yazıyor. Aşağıda zaten yazacağım. Birinci şart kanala abone olmak. İkinci şart videoyu paylaşmak. O çekiliş videosunu paylaşmak. Ve arkadaşlar zil butonuna basmak. Bunları yaptıktan sonra çekilişe katılıyorsunuz. Bir para da atıyorum arkadaşlar. Ona katılmak isteyenler katılabilirler. Arkadaşlar üzücü haber neydi? Onu artık oraya geçebilirim. Bu görmüş olduğunuz beyaz var ya, beyazın bu erkeği arkadaşlar. Bu yavrular. Bu yavrular arkadaşlar annesiz kaldılar. Sebebi arkadaşlar dün kuşları çıkardım ben. Tam akşam saati işte. Dişi bir anda kalktı gitti. Yani uçtu. Ya bir türlü inemedi buraya. Bir türlü indiremedim hayvanı. Sürekli uçtu, sürekli uçtu. Bir türlü indiremedim arkadaşlar. Ve inanın şimdi yok, hiçbir yerde yok. Gruplarda falan paylaştım. Belki görenler olmuştur içinizde. Yani Bursa taraflarında işte tarif ettim kuşu, bakalım bilmiyorum. Sizin de bilginiz olsun, görürseniz öyle Bursa sayfalarında falan çift tepe böyle beyaz. Lütfen bana bildirin. Çünkü yavruları var arkadaşlar, yani hayvanların yavrusu var. Şimdi ben bunlara bakmak durumundayım. Tabi bakarım ben bunlara. Hiçbir şekilde bunlara şey bırakmam ama anne baba gibi olmayacak maalesef. Artık baya baya toparladılar zaten. Bakın şöyle göstereyim. Baya baya topladılar. Gördüğünüz gibi bütün tüyleri çıktı hayvanların. Bir tek kafadakiler kaldı. Yani bir 10 güne ihtiyaçları vardı açıkça söylemek gerekirse. Bir 10 gün daha bunlar böyle bakılsaydı yeme düşeceklerdi. O 10 günü de ben tedarik edeceğim ama 10 günde yeme düşüremeyebilirim ben. Çünkü yetersiz kalır. Çalışıyorum çünkü. Çalıştığım için de maalesef bunları her öğün besleyemeyeceğim. Yani belki günde 2 öğün yapabilirim. Bir sabah bir akşam olarak. Daha fazla yapamam. Bakın bir de şöyle bir şey göstereceğim size. Daha önce birkaç videomda yapmıştım ben bunu. Bu olay nedir? Bu olay arkadaşlar ben kendim yaptım bunu. Görüyorsunuz yumurtada bir dışkı var. Hemen bir dakika, yanlış oldu. Şöyle yapayım. Şöyle elime alayım, daha net çekeyim. Dışkı. Burada çatlak vardı arkadaşlar. Zar yırtılması yok. Çatlak vardı. Orayı sıvadım. Dışkı ile şu an gayet iyi. Hiçbir şekilde bozulma yok. Hünkârının dışkısı, hünkârının yumurtası arkadaşlar o.
Neden çatlıyor ondan da bahsedeyim. Diğer kuşlar çatlatmıyor arkadaşlar onu. Onun çatlama sebebi yani üstten dışarıdan bir baskı var. Zayıf. Yani yumurtanın dış katmanı zayıf. Kireç yetersizliği, işte kalsiyum yetersizliğinden zayıf oluyor. Hayvan yatarken ister istemez kırabiliyor. Bu tarz durumlar olabiliyor. Bakın bu baba çok muhafazakar baba. Bu da keza öyle. Ama bu mesela burada yatan hünkârı ben gelince hemen kaçıyor. Diğerleri kaçmıyor. Bu mesela kaçmıyor. Dibine kadar giriyorum, kaçmıyor. Bu da kaçmıyor. Bunlar da yavruya iyi bakacakları anlamına gelir bir kuşta. Ama bu böyle muhtemelen ilk yavrular olduğu için hünkârların şimdiden böyleler. Daha sonra belki pekişir. Ama çok üzüldüm arkadaşlar. Yani şu beyazın eşinin gitmesine çok çok üzüldüm. Yani canımı sıktı. Keşke yani olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Yani inanın yavrular olmasa umurumda değil. Hatta beyazları elimden çıkarmayı bile düşünüyordum. Yavrusu olmasa inanın umurumda bile değil ama yavruları var. İnşallah yavrular büyür ya. Yani yavrulara yazık olur. Yoksa hani arkadaşlar yine maddi bir değeri asla yok. Sırf hani mübarek aydayız şey diye hani mesuliyet sonuçta arkadaşlar. Burada şimdi kuş besliyorsunuz. Mesuliyet bu hayvanlara şu an ben bakmam gerekiyor bu yavrulara. Benim gözetimim altında büyüyecekler. Maalesef böyle bir şey hadise yaşandı. Şimdi şuraya geçiyorum arkadaşlar. Burada ne var ne yok. Salla başlarda durumlar nedir? Salla başlar arkadaşlar. Salla başa devam. Salla başa devam ediyorlar. Yani iyileşme kıpırtıları ufak ufak oluyor. Tekrardan yapıyorlar. Maalesef. Bakın şimdi. Şu an hiçbir şey yok gibi gözüküyor şu kuşun ama yapıyor. Kafayı döndürüyor arkadaşlar. Kafayı döndürecektir birazdan. Bak görüyor musun? Hop gitti. Oluyor arkadaşlar. Yani bu oluyor. Ama içeride salmonella ya da E. coli virüsü yok şu anda. Onu atlatmış durumdayız. Onu yendik ama kafada işte kalıyor maalesef. Ama o kafadaki de zamanla gidiyor arkadaşlar. Gidecektir yani. Biraz uzun vadeli bir süreç. Zaten söylemiştim size bunu sallabaş tedavisindeyken de. Yani kafadaki tüyleri yolma, jilet atma gibi olaylardan ben çok haz etmiyorum arkadaşlar. Çünkü canlıya zarar veriyoruz bir nevi. O yüzden ben çok önermiyorum. Bilmeyen de yapmasın.
Ben de uygulamıyorum çok zor kalmak için. Çünkü bu hayvanlar şu an artık kendi yemlerini kendileri yiyebiliyorlar. Sallabaş olanlardan bahsediyorum. O yüzden hani çok da şey yapmama gerek yok. Jilet atmama vesaire gerek yok. Hayati şartlarını hayvan yerine getirebiliyor. Bakın şu an burada. Zaten zamanla gidecektir. Bu hayvan kızmalıktan çıktığı zaman tüye girecek tekrardan. Kendi tüylerini kendi dökecek. Kan yenilenmiş olacak. O süreçte zaten kafadaki eser gitmiş olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha önce başıma geldi. Gidiyor arkadaşlar. Korkmayın o konuda yani. Sıkıntı yok. Ha belki nerede o siyah? Belki bunu da aşamayabiliriz o durumu. Bu çünkü kızmalıktan çıktı, tüyünü dizdi bu hayvan. Bunu da aşamayabiliriz. Bunda bu sorunu aşamayabiliriz arkadaşlar. Yani zaten bu daha sık çeviriyor, görüyor musunuz? Bu daha da sık çeviriyor. O bayağı girmiş moda. Ama yemiyorlar arkadaşlar. Ben sadece yanlarına geldiğimde kafa çeviriyor bunlar. Onun da sebebi stres altındayken, zan altındayken kuş yapıyor bunu. Onun haricinde yapmıyorlar. Bakalım şu kara çakmaklı miskimizin dışkısına bakalım. O çok iyi. Süper bir dışkı. Zaten sağlıklı bir kuş, bakın zangır zangır ötüyor. Ay arkadaşlar vallahi üzüldüm ya. Ya böyle bir modum düştü. Onların yani kaçırdığım için onu modum düştü yani. Aslında benim elimde olan da bir şey değil yani. Çatı olduğu için öyle arkadaşlar. Oyunlu kuş maalesef o olaya giriyor yani. Oyunlu olduğu için indiremedik arkadaşlar buraya. Sıkıntı. Ya geldi, kaç kere geldi buraya. Girecek gibi oldu kaç kere. Ama giremedi. Bir daha başka yerlere kaydı. O taraflara kayınca sürekli pırıltı falan verdi bu mahalledeki alanlar. Kafası karıştı kuşun da. Artık birine inmiştir muhtemelen. Artık kime indi bilmiyorum. Kapı kapı gezip tabii ki kuş aramam. <laughs> Bu benim huyum değil. Ama bulan olursa çok memnun kalırım. Ücreti neyse fazla fazla veririm arkadaşlar. Çünkü yani burada yavruları var. Hazır eş tutmuş çift. O yüzden hani var bir düzen. Yani düzeni bozmak istemiyorum. Bugünkü güvercin vlogumuz da bu şekilde arkadaşlar. Yani görünen olaylar bunlar. Çekilişte arkadaşlar para ödülü var. Yani çekilişe muhakkak katılın. Bir şey kaybetmezsiniz zaten arkadaşlar. Yani çoğunuz kanala abonesiniz. Zil butonuna da tıklamışsınız zaten çoğunuz. Tıklamayanlar da tıklasınlar. Ve videoyu da paylaşsınlar arkadaşlar. Videoyu sosyal medyada Instagram, Twitter ya da Facebook, bunlardan en az bir tanesini de paylaşırsanız Yine çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar çekilişe katılıyorsunuz. O çekiliş videosunun altına yorum atmaya devam edin. Böylece çekiliş videosu üstte kalacaktır. Ve daha fazla kitleyi kazanacağızdır arkadaşlar bu kanalda. Amacım zaten, hedefim o. Hem de sizlere para yardımında bulunmak. Zaten kanalda bir meblağ kazanıyorum. Kanaldan bir şeyler geliyor. Bir gelir elde ediyorum. O gelir de sizlere veriyorum. Tabii ki çok büyük meblağlar değil. Kazandığımı direkt size veriyorum arkadaşlar. İşte hani fazla bir şey bırakmıyorum kendime. Bu şekilde bir amacım var. Sizlere hediye edeceğim o paraları. Zaten sizler sayesinde kazanıyoruz arkadaşlar o ücretleri biz. Yani öyle aman aman bir şey de yapmıyoruz yani açık söylemek gerekirse. O yüzden sizlere bu şekilde böyle hediyeler vererek kalbinizi kazanmaya çalışıyorum diyelim. <laughs> Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Bu bizim güvercin vlog ikinci günümüzdü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki daha iyi videolar gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.